Arkadaşlar benim bu konuda temel bir tavsiyem olsun size. Ee, zaten şeyi unutmayın. Hiçbir zaman kariyer bir programla ilerlemiyor. Artı e, bu küçük programlar, ba- bazı şeyleri çok kolaylaştıran programlar çok hızlı popülerleşiyor. Pazarlama sayesinde de. Biraz böyle daha ince ince e, incelemeniz, sizin de eleştirmeniz gerekli. Ee, işte ben onun e, işte giyinik vatandaş, ben onu Max'te de yapıyorum. Ee, eğitim derslerinde Blend Material derslerine bakabilirsiniz. Hani ben değil, herkes yapıyor. Max bunun bununla reklamını, görüşmek üzere Serdar Bey. Burada işte arkadaşlar sorun şu. Max Blend Material üzerinden kendini pazarlayan bir program değil. Hani e, şöyle yapayım tekrardan. Pardon. O B S'i aşağı alalım. Biraz sohbet edelim. Şimdi giyinik vatandaşa burada biraz cevap vereceğim. Şimdi bakın. Az önce de ben size aşınmış ahşap gösterdim değil mi? Tamamen üç D S Max'te yaptım ben onu. üç D S Max'te mesela bu kadar ince bir detay olmadan duvardan sıvı dökülmesi, yani altta başka boya var, üstte bir boya var, üstteki boya dökülmüş, alttan sıvı görünüyor. Ben bunu tamamen Max'te öğrencilerime gösteriyorum zaten. Şeye çok kapılmayın arkadaşlar. Hani sorunun orijinal sahibi giyinik vatandaş mıydı onu hatırlamıyorum, bir bakayım. Yani bir şey bir programda yapılıyor ve o program onun reklamını yapıyor, tamam. Ve o programda da yapılıyor, tamam, o da cepte, o da doğru. Ama arkadaşlar sadece o programda yapılıyor demek değildir o. Hani aslında üç D S Max yapabildiklerinin çok ciddi, yani üç D S Max reklamı ben çok görmüyorum mesela zaten. Hani Max zaten e, ve Maya da öyledir. Hani zaten sektörde ne yaptığı bilinen programlar. Hani e, kendini onun üzerinden pazarlamaya çalışmıyor. Şimdi şurada çok pardon. Ha, Arge'nin sorusuymuş. Yani bir programın yapabildiği şeyleri aslında yıllardır yapılıyor olabiliyor. Mesela şöyle söyleyeyim, artık yavaş yavaş kapatalım. Bugün bayağı konuştuk. Ee, arkadaşlar Physical Based Material, P B R diye konuşuluyor ya, işte P B M'ler. İşte bu e, sanki çok büyük bir olaymış gibi son yıllardır konuşuluyor. Şimdi işte hangi sektörden hangi datanın, hangi bilginin nasıl geldiğine dikkat etmek lazım. Biraz da bilgimiz eksik olduğunda çok etkileniyoruz. Şimdi Physical Based Material denilen şey, yani işte bu P B R malzemeler, bunlar zaten yıllardır Rhino'da, Max'te, V-Ray ile bizim yaptığımız malzemeler. Bunlar nerede yoktu? Oyun motorlarında yoktu. Hani Unity'de, Unreal Engine'da öyle çalışılmıyordu.
Oralara eklendiğinde bir heyecan dalgası oluştu. İşte hareketli görüntü yapan, biz biliyorsunuz daha çok sabit render alıyoruz. Hani bizim derdimiz foto gerçekçi sabit görüntü. Oyun sektörünün derdi ise olabildiğince iyi görünen hareketli görüntü. Hareketli görüntü zaten hiçbir zaman tam foto gerçekçi olmuyor. Durdurup baktığınızda bir sürü aradaki farkları, eksikleri görüyorsunuz. Ha, ileride olur, zamanla olur. İşte bir anda ortalık böyle şey oldu. Hani bu işte physical based material'lar geldi, ne kadar güzel oldu vesaire vesaire. Arkadaşlar diyorum ya, mimari sektörde V-Ray kullanırken aslında zaten yıllardır P B R, yani zaten bizim bütün işimiz physical based. Yani V-Ray'de biz physical based olmayan hiçbir şey yapmıyoruz ki zaten. Yani böyle söyleyeyim. Bunun farkında olmayınca bir anda insanlar böyle şöyle bir şey çıkmış, çok iyiymiş sektör. Biz zaten yapıyoruz onu. Öyle söyleyeyim. Yani insanlar zaten yaptıkları bir şeyi yapamadıklarını öğrenmeleri gerektiğini zannetti mesela o dönemde. Sonra içine girenler, ben mesela içine girdim ben de çünkü hani Allah Allah ya bir bakayım zaten biz öyle değil miyiz vesaire oldum. Sonra bir araştırdım, baktım ki e, tamam zaten bizim yıllardır yaptığımız malzeme yaratım mekaniği. Şey de öyle mesela, Substance Painter da öyle. Benim yıllardır yaptığım Unwrap. Yani Unwrap'i benim yerime yapan program. E süper. Bakın süper. O da ayrı konu. Ama şey değil. E, hiç olmayan vesaire bir şey değil. Tamam? Yani böyle söylemiş, böyle toparlamış olalım bu konuyu. Program seçerken bir programla ilgili heyecanlanacağınızda hemen değil, böyle bir altını sorgulayarak gitmek gerekiyor. Çünkü çoğu zaman arkadaşlar reklamcılık yani olması gereken ama inanılmaz leş bir sektör. Reklam sektöründe çalışanlar bile bunu söylerler. Reklamcılık etik olarak çok gri bir alandır. Yani derdi sizi kandırmak zaten. Bunu unutmadan değerlendirin. Ee, reklam sektöründe çalışan insanlar bile o sektörden çıktım bir rahatladım iyi oldu diyen insanlar vardır. Belki bayıla bayıla çalışıyor zaten. Yani severek çalışanlar da tabii ki var. Ama birazcık zaten insan kandırmak üzerine. Benim sinirlen, sinirlendiğim başka bir örnekte mesela Excalibur ve Monster bilgisayarlar. Neymiş bunlar, oyun için olduğu için daha iyiymiş, daha soğutu, rahat soğutuyormuş vesaire. Arkadaşlar bunlar reklam. Tamam? Hani ve buna kim kanar? Mesela bu bilgilere kim kanıyor? Bilgisayar bilmeyenler. Hani bilgisayar donanımı hakkında bilgisi olmayıp marka üzerinden bilgisayar seçmeye çalışan öğrencilerim bana bunu sık sık söylerler. Ben de onlara uzun uzun anlatırım. İşte Monster'ın bir H P bilgisayardan, bir Intel şeyden pardon, Asus'tan şundan bundan niye özellikle farklı olmadığını güzelce anlatırım. Ama Monster'ın reklamlarına bakarsanız oyun için yaratıldı, o yüzden çok iyi. Oyun için Monster'dan çok daha iyi olan çok fazla bilgisayar var. Bu şekilde kendini reklamını yapmayan diyelim.